Civcivlerimizi yeni kutuya alıyoruz. Evet. Kutumuz böyle. Şuraya koyuyorum. Huha. Bunu deleceğiz. Diğer tarafı da devam ediyor. Orayı deldik.
Ora değil, o kutu değil.
Şu mu?
Hı.
Büyük de neyse.
Büyük olsun daha iyi civcivler için. Elma saplama da korkuyorum.
Çek.
Ya şurayı deliyorum. Bekle bir, bir bekle bekle yapma.
Tamam, diğer tarafı da kaldı.
Şuraları deliyorsun işte, dur.
Tamam, diğer tarafı da getir.
Bekle. Saplama bir. Saplama.
Video kapandı mı lan? Oha. Kapanmamış. Az kalmış.
Yok oğlum, şuraları saplama.
Bitti mi video? Bitmemiş. Part ikide görüşürüz zaten. Şurayı da.
Ver biraz da ben yapayım Umut abi. Umut abi ya.
Sen kamerayı tut bana.
Ya.
Yaptıracağım ben sana, yaptıracağım.
Hep sen yapıyorsun.
Kapandı mı video?
Aa, hayır. Arkadaşlar civcivler de burada. Artık şu siyah benim, sarı Umut'un.